Klan Savaş Liglerim serisinin yeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mayıs sezonu Klan Savaş Liglerinin birinci günü savaşlarını yapacağız arkadaşlar. Boşta inşaatçımız varsa inşaatçımızı dolduracağız. Sonrasında sizlere veda edeceğim. Hazırsanız videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza ana hesabımızdaki savaşçımızla başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şeye gelelim. Arkadaşlar bu ay Kristal yine çıkmıştı geçen aydan hatırlıyorsanız. Bu ay rakiplerimiz bayağı güçlü geldi arkadaşlar. Yani başta köy binası 17'ler, 16'lar ve dipte de şöyle göstereyim size. Bir köy binası 14 var. Adamların, yani rakibin karşısında en düşük hesap köy binası 14. Bizde en düşük hesap 11 olması lazım. Bir bakayım şöyle, yanlış olmasın. 12'ymiş arkadaşlar. Yani bayağı bir dengesiz rakip geldi. O yüzden biz de savaşı kazanma adına 3 yıldız atabileceğimiz yerlere dalacağız arkadaşlar. Ben şöyle 3 numaraya bir bayrak attım. Rakip rahat görünüyor. Üçleyebileceğim gibime geldi. Bir şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Amacımız 3 yıldız almak. Ama alamazsak da 2 yıldız alıp çıkmak. Ama biliyorsunuz ki önceki videolarımdan köy binası 17'leri severiz. Burayı da inşallah üçleyeceğiz. Gelin arkadaşlar sizlerle beraber şu klan kalemizi bir dolduralım. Nerede klan kalem? Burada. Klan kalemiz doluymuş. Doldurmuşlar. İstek atmıştım. İyi, sağ olsunlar. Her şeyimiz hazır. Kahraman iksiri kullanmamıza gerek yok. Kahraman kraliçemiz hatırlarsanız birkaç seviyesi kalmıştı. Video dışında kraliçemizi maxladım. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kalan yükseltmelerimiz, bir şeyimiz kalmadı. Sadece ve sadece 111 tane duvarımızda birkaç tane şarj seviyemiz kaldı. Bunları da bitirdikten sonra verenini köy binası 17 diyeceğiz. Köy binası 17'den devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse biz saldırımıza dönelim. Şöyle bayrak attığımız <clears throat> 3 numaraya bir gelelim. Tekrardan bir kontrol edelim arkadaşlar. Yukarıdan monolite doğru gireceğim. Belediye binasına iç oktan üçleyemezsem, böyle bir ihtimalde düşünmek istemiyorum ama üçleyemezsem 2 yıldız almak adına köy binasına, belediye binasına doğru özür diliyorum, gideceğim. O yüzden üstten dalacağım. Her şeyimiz hazır, birliklerimiz, bir sıkıntımız yok. Saldır dedim, gitti. Haydi bismillah. Şu hava savunmasını alalım. Şu hava savunmasını alalım. Yanındaki binalarda hasar vermek şartıyla. Önden balonlarım. Arkadan süper ejderlerim. Kaya balonu, koruyucum. Kral, kraliçe, şampiyon. Şöyle bir dondurma. Monolit'i donduramadık ama. Bir dondurma daha şöyle.
Şöyle koruyucumun özelliğini erkenden kullanıyorum. Klan kalemle çıkmıştı. Şurada bir dondurma. O şampiyonuma tekli kilitlenmiş orada. Şampiyonumuz ölmesin. Erkenden bize lazım. Şurada öfke büyümüzü kullanalım. Şu tekliği bir daha donduralım. Şampiyonumuzun özelliğine basalım. Şu tekli çok sıkıntı çıkarmaya başladı. Bir daha donduralım onu. Evet arkadaşlar, rahat bir üçlük geldi gibi. Zaten köy biraz daha şeydi. Fark ettiyseniz dar bir düzendi. Ve eksik binaları da vardı herhalde. Rahat bir savaş oldu o yüzden. Elimize sağlık diyorum. Bu 3 yıldız klanımıza armağan olsun. Şöyle kraliçemin üzerine basayım da hızlı bir şekilde bitirsinler. Evet dostlar. Burada görevimizi tamamladık. 3 yıldızımızı aldık. 3 yıldızımız klanımıza hayırlı olsun. Zaten 24-21 yeniliyorduk. Benim aldığım 3 yıldızla beraber durumu eşitlemiş olduk. Eğer savaşçı hesabımızdan da bir üçlük daha alabilirsek bugünü önde bitireceğiz gibi görünüyor. Bakalım onlar da bir numara daha saldırısını yapmamış. Herhalde son saatleri bekliyor onlar da benim gibi. Ben son saatleri bekledim özellikle saldırayım, alayım, yani son saatlerde alayım da sıkıntı çıkmasın diye. Evet. Evet arkadaşlar, burada işimiz bitti arkadaşlar. Hiç kesmeden dur da şurada bir istek. Ha, burada bir bağış var. Şunu dolduralım. Ondan sonra biz de bir istek atalım. Bizim bağışımızı doldursunlar. Ve hız kesmeden diğer hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada klan kalemiz dolu değil. Öncesinde ben klan kalemi hazırlayayım. Şöyle takviye diyelim. Bu ganimet kasarken kullanıyordum. Şuradan full balon. Canlandırma büyüsü. Evet. Kuşatma almamıza gerek yok. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, şuradan şu süper ejderimizi etkinleştirelim. Her şeyimiz hazır olsun. Bir de kahraman iksiri kullanacaktım. Unutmayayım.
Şöyle karma iksirimi de kullanayım. Her şeyimiz hazır. Şimdi gelin saldıracağımız köye bakalım. Burada 8 numarası arkadaşlar. Karşımıza çıkan 8 numara bir köy binası. 16. Şöyle göstereyim size. Benim burayı bu hesapla alma şansım yok arkadaşlar. O yüzden buraya dalmayacağım. 3 yıldız alabileceğim bir yere şöyle burası olması lazım. Evet, buraya bayrak atmıştım ama sağ olsun arkadaşlarım bir tanesi buraya dalmış. Tekte de kalmış burada. Arkadaşlar buraya dalmayı düşünüyorum. Savunmaları zaten yerlerde sürünüyor. Alabileceğimi düşünüyorum. Köy binası 16 olmasına rağmen düzenini güncellemediği için monoliti de yok. Burada bir şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle diyelim, bakalım bakalım. Her şeyimiz hazır. O zaman saldır dedim, gitti. Şöyle şu tekli cehennemi de alabilmek adına 3 tane yapma be. Bir yıldırım daha. 3 tane alsaydı çok iyiydi. Bari bileydik bir yıldırım daha alırdık. Onu hesap edemedik. Neyse. Sağlık olsun. Şuradan şöyle balonlarım, süper ejderlerim, kalem, Kral kraliçe şampiyonumuzu attık. Şurada bir dondurmamızı kullanalım. Her şeyi aynı noktadan yolladım arkadaşlar. Bir alsınlar bakalım ne alabilecekler. Bir noktadan ilerlesinler hiç yoktan. Çok fazla dağılmasınlar sağa sola. Amacım 3 yıldız almak. Dediğim üzere 3 yıldızdan aşağısı bizi kurtarmaz. Bizim amacımız 3 yıldız. Şu koruyucumuz ölmüş. Ben şampiyonumu bulabilirsem şampiyonumu bir canlandıracağım. Evet arkadaşlar. Tahmin ettiğim üzere o dondurma faciasına rağmen bir üçlük attık. Zaten köy binası 16 olmasına rağmen rakip belediye binasına oynadığı için zayıf bir rakipti. Şöyle kralımızın özelliğini kullanalım da hızlı bir şekilde üçlensin. Şuradan üstüne hediye edelim ona. Rakip kolay bir rakipti. Köy binası 13 olmamıza rağmen rahat bir şekilde burayı üçledik. Evet. Bu üçlük de klanımıza hayırlı uğurlu olsun, hediye olsun. Bunu almasaydık arkadaşlar, bunun haricinde zaten şu bakayım 7 numaraya bakalım alabilir miydik?
Burası biraz, biraz baya fazla kaçardı. Alabilirdik belki ama güçlüydü yani. O yüzden denemeye hiç gerek görmedim. Neyse arkadaşlar. Bu hesapta da görevimizi tamamladığımıza göre bakıyorum inşaatçımız da boşta yok. O zaman ne diyoruz? Bu videoluk bizden bu kadar olsun. Yarınki ikinci günün savaşında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.